Aa, ben size asıl şeyi anlatmadım lan. Bunu birkaç gündür anlatmıyorum. Şey abi, cuma cuma günüydü değil mi? Senin telefon olayı.
Ne?
Cumartesi miydi?
Hayır.
Pog.
Ee, Perşembe falan çünkü.
Dün müydü? Hayır. Ya cuma ya da cumartesi.
Hayır, şeyi ayarlıyorum. Cuma toplantıyı ayarladım. Perşembe olması lazım ki adamlar.
Olabilir. Perşembe. Te- yine mi çalındı? Ee baba, gergin an. Şimdi <clears throat> iki- birkaç gün önce çarşamba günü mü salı günü mü ne şeyi fark ettik.
A.
Burada kiralanabilir bisiklet var Türkiye'deki olduğu gibi. Ama daha fazla var yani şeyden daha fazla. Ee, bize scooter var ya, onun yerine burada bisiklet aldığını düşünün. Ee, yok çaldırmadık telefonu. Ama hikaye onunla alakalı. Geçenlerde işte yürüyoruz. Bir tane o bisikletlerden Uber mesela Lime'la anlaşmalı galiba. Lime bisikleti. Ee, elektrikli bisikletler bunlar. Evet evet. Bir ses var. Tık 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 sesi geliyor bir bisikletten. Yanımızda bir herif sürüyor. Bir süre tık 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 falan sesi geliyor. Allah Allah dedim, herhalde bozuk. Çünkü mesela şeyde de öyle oluyor ya, Martı'da da veya şeyde de bozuk martılar oluyor ya. Ee, adam yanımızda sürüyor. Hani herhalde dedim kırık. Bir şey kırılmış. Arkadaşı gelmiş. Arkadaşı geldi. Aynı ses var. Böyle bir imkan o ikisinde bozuk olma ihtimali yok. Kırmışlar. Adamlar şey yapabiliyor. Onlar kilitli, kilidini açıyorlar. Kilidine şey yapıyorlar ama tamamen açılmadığı için hala sürtüyor. O yüzden bayağı bildiğin adamlar bisikleti çalıyor. Sürüyor. Ondan sonra işte birkaç, birkaç gün önce bunu fark ettim. Ee, abi, abi orada bisiklet çalınabiliyormuş filan. Ee, şey yok arkadaşlar, şey yapmıyorlar. Polis görmüyor mu filan değil. Adam alıyor, evine kadar sürüyor, bırakıyor ondan sonra. Hani şey değil yani, kırmıyorlar. Sadece şeyi deaktive ediyorlar. Yani bedava kullanıyorlar sadece. Neyse. Zaten bunu yapan herif genellikle telefon çalıyor bunu yaparken. Zaten hani burada mesela en büyük telefon çalınma yöntemlerinden birisi bisikletle çalıyorlar ama millet bu şey hisseleri, bu hani şey bisikletleriyle çalıyor.
Çalma videoyun çalma.
Kiralanabilir bisikletlerle çalıyor. Zaten hani adam zaten bunu para veriyordu, artık ona da para vermiyor. O kadar beleşe getiriyor. Kaçıncı aracı, aracı da çalıntı artık. Neyse, geçen gün işte e, bu, bunu birkaç gün önce öğrendim. dört beş gün önce öğrendim bu olayı, bisikletin açılabildiğini filan. Dün de, dündü galiba şey, yok pardon dün demişim, birkaç gün önce e, Perşembe günü e, bir yere yürüyoruz.
A Y.
Nereye yürüdüğümüzü hatırlamıyorum da yürümeye, normal yürüyüşe çıktık dedim yani, ya, spordan sonra yürüyüşe çıkıyoruz diye. Yürüyüşe çıktık abi.
Siz gülüyorken otuz bir çekiyorsam bana sansli diyemezsiniz.
Starbucks'tan çıktık. Neyse bir kahve aldıydı. Bir mesaj atıyor birisine. Telefonu elinde böyle. Yani şöyle bir elinde kahve, bir elinde telefon, sol elinde. Sol tarafta duruyor. Yola daha yakın tarafta duruyor Nisu. Ben de Starbucks'tan çıktığımızdan beri şey sesi duyuyorum arka tarafta. Ya yol çok büyük bir yol. Devasa bir yol. Yani dört şeritli yol gibi düşün. Hatta altı şeritli yol. üç üç bölünmüş. Tık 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 sesi duyuyorum.
Ama uzak tarafta, öbür tarafta. Hani biz sağ tarafta yürüyoruz yolun. Ee, tamamen öbür tarafta tık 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 sesi duyuyorum. Şey duyuyorum hani birisi çal- yine çalıntı bisiklet kullanıyor falan diye sesi duyuyorum. Sola baktım, herif bizde aynı seviyede. Hızlandı biraz. Önümüze geçti. Bayağı geçti. yüz metre, şey elli metre falan önümüze geçti. U döndü. Maskeyi çekti. Kar maskesini. Ben adama baktım. Yaptım. Geliyor ama bize doğru. Hala geliyor. Nisun önüne geçtim. Adam yolunu değiştirdi. <laughs> Çünkü hani şimdi Nisun o noktada şey diyecektim hani. Telefon çekse adam yine niyetlense Nisu telefon tutar da adam Nisu yere çeker boşu boşuna. Hani ben de şey tam şey noktasındayım artık. Hani Nisu yere çekmesin bari. Geçtim. Adam direkt devam. Yoluna devam başka bir şeye. Yok oğlum ne yumruğu koyması? Nereye koyuyorsun yumruğu? Adam bisikleti seni indirecek aşağıya. Ama o kadar komik ki şey adamın hazırlanışını gördüm ya. Bayağı bildiğin hani şey kuşlar geliyor böyle balığı kapıp gidiyor ya. Adam tam o noktadaydı. Adam gerçekten bizi gördü. Bunlar keriz, ben bunlardan çalarım telefonu dedi. Bayağı bildiğin yönünü değiştirdi. Maskesini çekti. Niyetlendi. Yani şey gibi inişini gördüm herifin yani. Çok enteresandı ya.
Şeyi de anlatsana bugünkü bisikletliyi.
Ne?
Bugünkü bisikletli ruh hastasını.
Hangi? Ya bugünkü bir şey değildi ya. Bugünkü bir tane manyak herif bisiklete bindi hop diyor bir tane tükürdü önümüze. Ha, o
Önümüze değil ya, direkt bana tükürdü.
Hey guys.
yok be, yere tükürdü.
Ya yere
Sefil çok çabuk tükürünce canımsın. En iyi haber sana hoş
yere tükürdü, yana tükürdü.
Hayır, nereye tükürdü, evet evet. Ama diyorum ya tam şeydi yani. O çok enteresandı. Yani şeyi gördüm direkt yani o çok enteresandı. Adamın hani bayağı bildiğim bizi kestirip bunlardan ben çalabilirim. Thor nerede? Ustam kamerayı görmüyor mu? Kamerada zaten direkt. Gerçekten Beşiktaş yani gel çok enteresan takım ya. Vallahi kartal a- açacağım kanatlarımı açacağım. Kakao diye böyle geliyor. Aman Allah'ım ya. Oh ne güzel yani. Bir de güzel yendik yani.
Kaldınız korkusu.
Gagam çıktı anasını satayım. Sağ işe atan geri zekalı zaten mal. Hayır bir de iyi öndeyiz yani geri zekalı. Evet mesela bu arada Galatasaray'ın ben mesela Galatasaraylı olsam hiç üzülmem kaybettiğime. Kupayı kaybet yani şampiyonluğu kaybetmedin ustam. İmkanı yok.
Küçük tür işareti.
Yani Fener'in ölüm kalım maçında ölmeme ihtimali yüzde sıfır. Sıfır. Ölecekler. Hı, hık diye gidecekler. Ha şöyle bir şey var. Böyle oynamaya devam ederse Galatasaray biz şampiyon olacağız.
Aynen biz geliyoruz yani. <laughs> Ama Beşiktaşlı olduğum için biz de bok şampiyon oluruz. Ölüm kalım maçına çıktığımız zaman biz öleceğiz. O yüzden Galatasaray şampiyon. Ya bunların hepsi meali var. Bu arada harbiden yani önümüzdeki haftaki iddiada Fener'in rakibi kimse ona basıyorsun, yüzde yüz win. Banko. Trabzon. Bir de Trabzon maçı mı? Fener Trabzon maçı mı bir de? <laughs> O maç var ya.
Normal aboneliğe de zam gelmeden uzun süreli bir toplu almak lazım.
Kırmızılar havada uça, uçuşur. Giresun mu? Ha yok, Trabzon olsa var ya, yemin ediyorum havada kırmızı kartlar böyle diye fırlatırlar. Giresun sonra Trabzon. Arkadaşlar Trabzon iyi olmaması bir şey değiştirmiyor. Gerçekten kullandığı. Bizim admin bu aralar çok iyi ya. Bizim admin gerçekten Beşiktaş'ın admini Kartal'ın vücut bulmuş hali. Yani saplama uzmanı gerçekten ya. Yemin ediyorum. Abi yok. Bizim admin gerçekten manyak ya. Allah Nisun'un hesaptan paylaşıyordum az kalsın. Tweet'i çakıyordum. Icardi yine çaktı bu arada. Şimdi o kadar laf ediyoruz mu atıyoruz ama Icardi yine laf çaktı yani. <clears throat> Adam bir Icardi Guiza bir de. Guiza da aklıma gelince ben şey oluyorum. Moralim bozuluyor. Icardi yine şey yaptı. Ay yani. İyi oynadık ama. Yani gerçekten iyi oynadık. Belki az başlık okuyorum da Fener'in başı en güzel yönü yapılmış.
Oluyor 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 Osman.
Ben takımı biliyorsam Beşiktaş mücadelesinini boş geçmedi, lig üçüncü bitiririz. Aynen öyle. Kesinlikle abi. Ben diyorum ya. Yani Fenerler seviniyor ama ben niye sevindiğini anlamıyorum. Ha çünkü ben mesela Beşiktaş'ta böyle yapsam, e, yani ben Beşiktaş böyle bir duruma gelse Beşiktaş'ın kaybedeceğini bilirim. Bu şeydir, standarttır yani. Ama evet bakın geldim. Bir tweet attım. Bütün maçı çözdüm. Bak tek tweetle bütün Beşiktaş maçını kurtardım.
Kiranızı bırakın.
Dedim ki Fenerlileri tutmayın siktiniz takımı. Tutmadınız kazandık. Bak. Direkt tek. Sorunu gördüm çözdüm. Hiç beklemedim.
Oluyor oluyor oluyor.
Evet bana da çok garip geliyor yani. Gerçekten Beşiktaş'tan daha kanser bir takım oldu, olduğu gerçeği beni çok şaşırtı, şaşırtı, şaşırtıyor. Yani mümkün olmamalı diye düşünüyorsun. Mümkün. Mümkünmüş gerçekten yani. Hemen abone olun.